Kısa bir nefes süresi içerisinde güzel bir yolculuk anlattı.
Evet.
Ve niyet ediyorum birçok kişi de o hayatına gelen hastalığa, biz hastalık demeyelim, kapıyı çalmışlar. Sen diretmemişsin.
Evet.
Bazısı da diretir, inat eder. Yani postacı gelmiş bir zarf verecek.
Evet.
Diyecek ki işte senin yaşam yolun bu arkadaş. Yanlış yoldasın, yanlış meslektesin.
Evet.
Senin ilahi sistemdeki görevin bu, mektup verecek sana, okuyasın. Sen Allah'tan çabuk açmışsın mektubu. Ve ard arda,
Çabuk açtım, yumruk yedim hocam. Hastalık yumruğunu yedikten sonra açtım. Kapıyı çaldı birkaç defa.
fakat
Açtım, görmedim.
ama şöyle söyleyeyim, süreci hızlı değerlendirmişim.
Ha, evet, evet, evet.
Yani mesela
Allah'tan Doğru. <chuckles>
10 yıldır kapısı çalan var, 10 yıldır kapıyı açmayan var, 10 yıldır mesajları almayan inatçılar var.
Doğru.
Şu an bizi izleyenlerin arasında onlar ders olsun onlara.
<chuckles>
O yüzden ben hep şey söylerim, hayatımıza gelen dertler ya da
Doğru. Hı.
anlamsız tekrara giren sıkıntılar bize bir mesaj vermeye çalışıyor. Bu mesajı alırsan kendini bir trende buluyorsun ve her istasyonda bir eğitim, bir farkındalık, bir daha sonrasına ilerliyorsun.
Kesin.
Şimdi burada eğitim aldıktan sonra hocam birçok kişi şöyle bir hataya düşüyor. Mükemmele ulaşmaya çalışıyorlar ve ondan sonra aldıkları yüzlerce eğitimi, harcadıkları onlarca yılı hiçbir kişiyle bile konuşmadan, onlar da vesvese öyle inandırıyor.
Evet.
Vesvese diyor ki mükemmel olması lazım, sen zaten mükemmelliyetçisin. Arkadaş yani ben hazır değilim.
Hazır değil diyor bir de, değil mi hocam? Hazır değil diyor.
Aynen bu cümle hocam, aynen bu cümle.
Sonra da niye olmadı diye soruyor. Neden olmadı, niye yapamadım? Senin kapına geliyor, kapını çalıyor. Gör beni diyor bir şeyler. Adım at diyor. Aslında ipuçları geliyor ama sen o adımları görmüyorsun. Biraz daha eğitim alıyorsun diyebilir miyiz hocam?